Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Birinci bölüm olan denetleyici ve düzenleyici sistemle devam ediyoruz. Burada sinir sistemi konusuna ait impuls oluşumu ve iletimi ile alakalı soruları çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda bir sinir hücresinde elektriksel yük dağılımı verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış kısımlar ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi şekli inceleyecek olursak arkadaşlar burada bir, iki ve üç ile e, numaralandırılmış kısımlar var. iki numaralı kısma bakacak olursak iki numaralı kısımda e, nöronumuzun akson kısmının dış tarafı negatif, iç tarafı ise pozitif yüklü durumdadır. Aynı zamanda görseli incelediğimizde sodyum iyonları hücre dışından hücre içerisine giriş yapıyor. Böyle bir durum depolarizasyon aşamasında karşımıza çıkar. O yüzden iki numaralı kısım depolarizasyon aşaması olur. Aynı zamanda şurada uyartıyı gösteren kırmızı ok da bize buranın depolarizasyon olduğu konusunda ipucu verir. Yani görseli incelediğimiz zaman şu an uyartı iki numaralı bölgede bulunuyor. Uyartının henüz ulaşmış, ulaşmamış olduğu üç numaralı kısım ise e, nöronun uyartıyı almaya hazır olan kısmıdır. Yani burası polarizasyon aşaması olur. Uyartının geçip gitmiş olduğu kısım ise repolarizasyon aşamasıdır. bir numaralı kısım repolarizasyondur. Aynı zamanda burada potasyum iyonlarının hücre dışına çıkmasından da bunu anlayabiliriz. Şimdi sorumuza tekrar dönecek olursak bize doğru olanı soruyordu. Birinci öncülümüze bakalım. Uyartının iletim yönü bir numaralı kısımdan üç numaralı kısma doğrudur diyor. Tek bir sinir hücresine baktığımız zaman tek bir sinir hücresinde uyartı iletimi dendrit kısmından hücre gövdesi kısmına, oradan da akson ucuna doğru yayılım gösterir. Dolayısıyla uyartının iletimi bir numaralı bölgeden üç numaralı bölgeye doğru gerçekleşir. Birinci öncülümüz doğru olur. İkinci öncüle bakacak olursak üç numaralı kısım repolarize haldedir diyor. üç numaralı kısım henüz uyartının ulaşmadığı ve uyartı almaya hazır olan kısımdır. Yani polarizasyon aşamasını gösterir. Bu yüzden ikinci öncül doğru olmaz. Üçüncü öncüle bakalım. iki numaralı kısımda meydana gelen elektriksel yük değişimi difüzyon ile sağlanır diyor.
Arkadaşlar polarizasyon aşamasında sodyum iyonları aktif taşımayla hücre dışına, potasyum iyonları aktif taşımayla hücre içerisine alınır. Dolayısıyla polarizasyon aşamasında e, iyon geçişleri aktif taşımayla gerçekleşir. Depolarizasyon aşamasında ise hücrede, e, hücre zarında bulunan sodyum iyon kanalları açılır ve hücre dışına polarizasyon aşamasında aktif taşımayla pompalanmış olan sodyum iyonları tekrardan difüzyonla hücre içerisine giriş yapar. O yüzden iki numaralı bölümde sodyum iyonlarının hücre içerisine girişi difüzyonla gerçekleşir. Repolarizasyon, repolarizasyon aşamasında ise sodyum e, iyonlar şey potasyum iyonları hücre dışına yine difüzyonla çıkış yapıyor arkadaşlar. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru oluyor. Cevabımız bir ve üç C seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Nöron çapının artması niceliklerinden hangilerinin artmasına neden olur? Birinci öncüle bakıyoruz. İmpuls iletim hızından bahsetmiş. İmpuls iletim hızını etkileyen bir takım faktörler var. Bunlardan bir tanesi nöronların miyelin kılıf bulundurup bulundurmaması. İkinci faktörümüz nöronun çapıyla alakalı. Nöron çapı. Çap artarsa e, impuls iletim hızı artar. Aynı zamanda tek bir nöron için geçerli olmaz ama iki farklı nöronu karşılaştıracak olursak özdeş yapıdaki iki farklı nöronda e, Ranvier boğum sayısı da etkili olur. Dolayısıyla Ranvier boğum sayısı daha az olan e, nöronlarda uyartı iletim hızı daha yüksek olur. İki farklı nöronu, özdeş yapıdaki iki farklı nöronu karşılaştırdığımız zaman bu geçerli olur. Bir diğer durumda sinaps sayısıdır. Sinaps sayısı. E, impuls iletim e, yoluna baktığımız zaman e, nöronlar arasında bulunan e, bağlantılar, sinaps dediğimiz yapının sayısı arttıkça impuls iletim hızı düşer. Çünkü sinaps bölgelerinde nörotransmitter maddelerle kimyasal iletim olduğu için bu impuls iletim hızını düşürür arkadaşlar. Bu yüzden bu dört tane faktörümüz, Ranvier boğumu da yazalım. Bu dört tane faktörümüz impuls iletim hızını etkiler. Dolayısıyla nöron çapının artması impuls iletim hızının artmasına neden olur. Nöron çapının artması impuls sayısını ve o nöronun uyarılması için gerekli olan en düşük uyarı şiddetini yani eşik değeri etkilemez arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden yalnız bir A seçeneği oluyor.
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Nörona eşik değerin üzerinde uyarı verildiğinde aşağıdakilerden hangisi en son meydana gelir? Şimdi bir nöron başlangıçta polarizasyon aşamasında bekler. Yani uyartı almaya hazır halde bekler. Ve o nöronun dendrit kısmı başka bir nörondan gelen uyarı ile uyarıldığı zaman o nöronda metabolik aktivite hızlanır. Çünkü uyartı iletimi gerçekleştirecek. A T P üretimi ve tüketimi hızlanır. Dolayısıyla e, uyartıyı alan dendrit kısmından uyartı hücre gövdesine, oradan da akson kısmına geçer ve oradaki polarizasyon bölgesi bozulur. Yani kutuplaşma dediğimiz olay bozulur ve depolarizasyon gerçekleşir. Polarizasyon aşamasında sodyum iyonları aktif taşımayla hücre dışına, potasyum iyonları aktif taşımayla hücre içerisine alınır. Depolarizasyon aşamasında ise sodyum potasyum pompası durur ve hücre zarında bulunan sodyum iyonları açılır. Hücre dışına pompalanmış olan sodyum iyonları difüzyonla hücre içerisine giriş yapar. Bu depolarizasyon olayında gerçekleşir. Uyartı o bölgeyi terk edip ilerlediği zaman uyartının geçip gitmiş olduğu bölge bu defa repolarizasyon aşamasına geçer. Sodyum iyon kapıları kapanır. Bu defa potasyum iyon kapıları açılır ve hücre dışına, pardon hücre içerisine pompalanmış olan potasyum iyonları tekrardan difüzyonla hücre dışına çıkış yapar. Aşamaları bu şekilde gerçekleşir. Bunları sıraya dizecek olursak öncelikle dendritimiz uyarıyı algılayacak. Daha sonra polarizasyon dediğimiz kutuplaşma durumu bozulacak. Ee, o nöron uyartı iletimi gerçekleştireceği için metabolik aktiviteler hızlanacak. O yüzden A T P üretimi ve tüketimi hızlanacak. Sonra kutuplaşma e, bozulduğu için e, polarizasyon aşamasından depolarizasyon aşamasına geçilecek. Dolayısıyla sodyum iyonlarının akson içine difüzyonla girişi gerçekleşecek. Sonra uyartı nöronun o kısmını terk edip gittiği zaman o bölgede repolarizasyon aşaması gerçekleşecek. Yani potasyum iyonları difüzyonla akson dışına çıkacak. Dolayısıyla en son gerçekleşen olay D seçeneğindeki olaydır arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bir sinir demetine, arkadaşlar bir sinir demeti içerisinde demet halinde olduğu için çok sayıda nöron karşımıza çıkar. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Bir sinir demetine şiddeti sürekli artırılan uyarılar verilmiş ve bu uyarılara karşı sinir demetinin verdiği tepkiler aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Grafiklere dikkat edecek olursanız birinci uyarı X şiddetinde, ikinci uyarı iki x şiddetinde, üçüncü uyarı üç x şiddetinde verilmiş. Giderek uyarının şiddeti artmış ama dikkat ederseniz e, sinir demetinin vermiş olduğu tepki şiddeti hep aynı düzeyde. üç x düzeyinde tepki göstermiş. Şimdi buna göre bakalım. Bu grafiklere göre ifadelerinden hangileri söylenemez demiş. Birinci öncülde impuls oluşturan en düşük eşik değer x'tir diyor. Şimdi bakıyoruz, burada bir tepki oluşmuş. Dolayısıyla impuls oluşumunu sağlayan, tepki verilmesini sağlayan en düşük eşik değerine biz x diyebiliriz. Bu yüzden birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Sinir demeti üç farklı eşik değere sahip nörondan oluşmaktadır diyor. Eğer üç farklı eşik değere sahip nörondan oluşmuş olsaydı bu sinir demeti, böyle bir durumda uyarı şiddeti değiştikçe aslında verilen tepkinin şiddetinin de değişmiş olması gerekiyordu. Bu yüzden ikinci öncülümüz doğru olmaz. Çünkü tepki şiddeti değişmemiş, hep stabil, sabit kalmış. Üçüncü öncüle bakalım. Uyarı şiddeti arttıkça tepki şiddeti artmamıştır diyor. Doğrudur. Uyarı şiddeti x'ten üç x'e doğru değişirken tepkinin şiddeti üç x'te sabit kalmış. O yüzden tepki şiddeti artmamıştır ifadesi de doğrudur. Bize yanlış olanı sorduğu için cevabımız yalnız iki, B seçeneği oluyor arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Bir nörona eşik değer üzerinde bir uyarı verilmesi sonucunda meydana gelen elektriksel değişimlere impuls denir. İmpuls oluşumu ve iletimi ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Birinci öncüle bakalım. Her uyarı nöronda impulsa neden olur diyor. Bu ifade yanlış olur. Çünkü her nöronun kendine özgü aslında bir eşik değeri vardır. Yani uyarılabilmesi için verilmesi gereken en düşük uyarı şiddetidir. Ve genellikle de e, bu eşik değer dediğimiz ifade nörondan nörona farklılık gösterdiği için her uyarı nöronda impulsa, uyartıya neden olmaz. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncüle bakalım. İmpuls geçişi sırasında sadece elektriksel yük değişimi meydana gelir diyor. Bu ifade de doğru olmaz. Çünkü impuls iletimi sırasında aslında e, sadece elektriksel yük değişimi değil hem de kimyasal yük değişimi olur. Hem elektriksel hem kimyasal olduğu için biz bunu aslında elektrokimyasal iletim diye ifade ediyoruz. Bu hem elektriksel hem de kimyasal olduğunu bize vurgular. Bu yüzden ikinci öncül de yanlıştır. Üçüncü öncüle bakalım. İmpuls geçişi sırasında nöronda A T P harcanır diyor. Aslında nöron canlı bir hücredir. Dolayısıyla sürekli metabolik faaliyetleri sırasında A T P zaten harcıyordur. Aynı zamanda impuls geçişi sırasında o nöronda metabolik faaliyetler arttığı için Özellikle e, polarizasyon aşamasında sodyum potasyum pompası devrede olduğu için, aktif taşıma yapıldığı için nöronda A T P harcanır. Üçüncü öncülümüz doğru bir ifadedir. bir ve iki yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçiyoruz hemen. Ee, nöron içi impuls iletimini öğrencilerine anlatan Sergen Hoca ders sonunda tekrar amaçlı bir soru sormak istemiş ve aşağıdaki şekli tahtaya çizmiştir. Sergen Hoca tam sor- soruyu soracağı sırada şekle impuls yönünü yazmadığını fark etmiştir. Sorumuzun devamına bakalım hemen. Buna göre yukarıdaki şekle bakılarak impuls yönünü anlayabilmek için bilgilerinden hangileri kullanılabilir diyor. Birinci öncülümüze bakalım. A ile gösterilen bölgenin dendrite mi yoksa akson ucuna mı yakın olduğu. Şimdi biz bu bilgiyle aslında uyartı iletim yönünün tek bir nöronda dendritten aksona doğru olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da A ile gösterilen bölge eğer dendrit kısmına yakınsa böyle bir durumda bakın ne demiştik daha önceki sorumuzda? Eğer e, akson bölgesinin dış kısmı negatif, iç kısmı pozitifse burası bize depolarizasyon aşamasını gösterir ve uyartının şu anda aslında aksonda hangi bölgede olduğunu anlamış oluruz. Eğer A bölgesi dendrit kısmına yakınsa ve uyartı iletimi de dendritten aksona doğru gerçekleşiyorsa L bölgesi depolarizasyon olur ve uyartı şu an L bölgesinde olduğu için uyartının geçip gitmiş olduğu K bölgesi repolarizasyon, uyartının henüz ulaşmadığı M bölgesi ise polarizasyon olur. Dolayısıyla biz impuls yönünü bu şekilde anlayabiliriz. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. M bölgesinde potasyum iyonlarının nerede olduğu. M bölgesinde eğer potasyum iyonları hücre dışındaysa, hücre dışına pompalanmışsa anlarız ki burası polarizasyon aşamasıdır. Sodyum potasyum pompası devre, devrededir. Sodyum potasyum pompası sodyum iyonlarını hücre dışına pompalıyordur. Eğer hücrenin içerisinde ise sodyum iyonları bu defada uyartının yönünün tersi istikamette olduğunu anlarız. M bölgesinde sodyum iyonları hücre içinde ise bu defa buranın repolarizasyon aşaması olduğunu söyleriz. O yüzden ikinci öncülümüzde bize impuls yönünü anlatır.
Üçüncü öncüle bakalım. K bölgesindeki elektriksel yük dağılımının bu şekilde olabilmesi için A T P enerjisinin harcanıp harcanmadığı. Eğer K bölgesinde bu elektriksel yük farklılığı, yani nöronun dış kısmının pozitif, iç kısmının negatif olması durumu aktif taşımayla sağlanıyorsa, yani A T P harcanarak sağlanıyorsa, sodyum potasyum pompası devredeyse o zaman diyoruz ki K bölgesi polarizasyondur. Değilse repolarizasyondur. Dolayısıyla üçüncü öncüldeki bilgi de impulsun yönünü bize anlatır. Her üç ifadede anlattığı için cevabımız bir, iki, üç E seçeneği oluyor arkadaşlar. Yedinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Nöronlar eşik şiddeti ve üzerinde bir uyarı ile uyarıldığı zaman hücrede meydana gelen elektriksel ve kimyasal değişikliklere impuls uyartı denir. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi insan sinir sistemindeki impuls iletimi için yanlıştır demiş. A seçeneğine bakalım. Miyelinli nöronlarda kutuplaşma yani polarizasyon sadece Ranvier boğumlarda gerçekleşir. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Niye sadece Ranvier boğumlarda gerçekleşir? Ranvier boğum dediğimiz bölümlerde miyelin kılıf olmadığı için hücre dışı sıvıyla e, temas halindedir bu bölgeler. O yüzden iyon değişimi, sodyum potasyum değişimi sadece Ranvier boğumlarında gerçekleşir. A seçeneği doğrudur. B'ye bakalım. Sinapsa ulaşan her impuls diğer sinir hücresine geçer diyor. Bu ifade doğru değildir. Çünkü şöyle düşünün. Elimizde bir tane nöron var. Bu nöron iki farklı nöronla sinaps yapmış olsun. Şimdi e, nöronlar arasındaki bağlantı bölgeleri sinaps dediğimiz bölgelerle sağlanıyor. Bu sinaps bölgelerinde seçici direnç dediğimiz bir olayla karşılaşıyoruz. Bu seçici direnç aslında e, bir nörondaki uyartının başka bir nörona geçişini engelleyebilir, kolaylaştırabilir. Birisine engelleme, diğerine kolaylaştırma diyoruz. Buradaki bir numaralı nöronumuz, şurada iki numaralı nöron olsun. Bir numaralı nörona uyartı iletiminin yapılmadığını, iki numaralı nörona yapıldığını düşünelim. O zaman buradaki X nöronu ile bir numaralı nöron arasında engelleme gerçekleşir. İnhibe edici sinaps diyoruz buna. Ve e, X ile iki numaralı nöron arasında uyartı iletimi gerçekleşeceği için burada da kolaylaştırma yapılır. Dolayısıyla sinapsa ulaşan her impuls diğer sinir hücresine geçemez. E, sinaptik direnç ya engeller ya da kolaylaştırır, geçişi sağlar. B seçeneği bu yüzden yanlış olur. C'ye bakalım. Nöronlar arasındaki impuls iletimi bir nöronun Akson ucundan diğer nöronun dendritine doğru olur. Yine bakın X ile iki arasında uyartı iletiminin gerçekleştiğini söylemiştik. Burada X'in akson ucu ile iki numaralı nöronun dendritine uyartı iletimi gerçekleşir. O yüzden iki nöron arasında uyartı iletimi birinci nöronun akson ucundan ikinci nöronun dendritine doğrudur. C'deki bilgi de doğrudur. D'ye bakalım. Sinapslar impulsların ilk değerlendirme ve kontrol yeridir. Yani sinaptik direnç dediğimiz aslında olay tam olarak bunu sağlıyor. Ee, o yüzden sinaps bölgeleri uyartıların ilk değerlendirildiği ve kontrol edildiği bölümdür. D seçeneği de doğrudur. E'ye bakalım. Akson çapı ne kadar büyükse impuls iletimi de o kadar hızlıdır. Daha önceki sorumuzda da ifade ettiğimiz gibi miyelin kılıfın olup olmaması, akson çapının geniş ya da dar olması, iki farklı nöronu kıyaslıyorsak Ranvier boğum sayısı, farklı nöronlar arasında kurulan sinaps sayısı, bunlar impuls iletim hızını etkiliyordu. Akson çapı ne kadar geniş olursa bu da uyartı iletim hızını artırır demiştik. O yüzden E'deki bilgi de doğrudur. Cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Bir nöron eşik değerinde uyarı aldığında zar potansiyeli değişir. Zar potansiyelindeki hızlı değişimler aksiyon potansiyeli oluşturur. Aşağıda bir sinir hücresinde aksiyon potansiyelinin oluşumu grafikle gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi grafiği inceleyecek olursak bir ve beş numaralı bölgeler eksi yetmiş milivoltu gösteriyor zar potansiyeli olarak. Bu bölümler aslında polarizasyon aşamasını bize gösterir. Polarizasyon aşamasıdır bir ve beş numaralı bölümler. Aynı zamanda buraya dinlenme zar potansiyeli denir. Burada bir uyarı veriliyor nörona ve eşik değeri aşıldığı zaman depolarizasyon gerçekleşiyor. iki numaralı kısım depolarizasyon aşamasıdır. bir numaralı bölümde sodyum potasyum pompası devrededir. Sodyum iyonları hücre dışına, potasyum iyonları hücre içerisine pompalanır. Ve baktığımız zaman bu bölgelerde hücre içi ile hücre dışı arasındaki iyon konsantrasyonlarının yaklaşık eşit olduğu düşünülebilir. beş numaralı kısım da e, bu şekildedir. iki numaralı bölgede polarizasyon dedik. Depolarizasyon aşamasında da sodyum potasyum pompası durur ve hücre zarında bulunan sodyum iyonları açılır, potasyum iyonları kapalıdır ve hücre dışına polarizasyon aşamasında pompalanmış olan sodyumlar tekrardan difüzyonla hücrenin içerisine giriş yapar.
üç numaralı kısım ise repolarizasyon aşamasıdır. Şu tepe kısmında sodyum iyon kapıları kapanır, potasyum iyon kapıları açılır ve bu defa polarizasyon aşamasında hücre içine pompalanmış olan potasyum iyonları repolarizasyon aşamasında potasyum iyon kanallarının açılmasıyla hücre dışına difüzyonla çıkış yapar. Burada dört numaralı kısma bakıyoruz. dört numaralı kısım hiperpolarizasyon olarak ifade edilir. Hiperpolarizasyon. Yani aşırı polarize durumdur. Dikkat ederseniz polarizasyon eksi yetmiş milivolt iken hiperpolarizasyon aşaması yaklaşık eksi doksan milivolt değerlerine düşer. Bunun da sebebi repolarizasyon aşamasında açılmış olan potasyum iyon kanalları yavaş kapandığı için sodyum iyon kapılarına göre e, böyle bir durum e, gerçekleşir. Yani zar potansiyeli eksi yetmiş milivolt değerlerinden eksi doksan milivolt değerlerine düşer. Sonra hemen e, sodyum potasyum pompası devreye girdikten sonra yeniden bu eksi doksan milivolt değerini eksi yetmişlere çeker ve dinlenme zar potansiyeli dediğimiz polarizasyon aşaması yeniden sağlanmış olur. Şimdi bu bilgilerden hareketle sorumuza tekrar bakalım. Bize doğru olanı soruyordu. Birinci öncüle bakalım. bir ve beş numaralı bölgelerde hücre içi ve hücre dışı iyon konsantrasyonlarının eşit olduğu düşünülebilir. bir ve beş polarizasyondur ve e, bu bölgelerde hücre içi, hücre dışı iyon konsantrasyonlarının yaklaşık eşit olduğunu düşünebiliriz. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncüle bakalım. Eşik değer üzerindeki, bakın şuradaki kesikli çizgi bize eşik değeri gösteriyor. Eşik değer üzerindeki iki ve üç numaralı bölgelerde hücre içi ve hücre dışı sodyum ve potasyum iyon konsantrasyonları arası fark en yüksek düzeydedir. Bu ifade de doğrudur. Çünkü depolarizasyon aşamasında sodyum iyon kapıları açılır. Hücre içerisine difüzyonla sodyum girişi olur. üç numaralı kısımda ise potasyum iyon kapıları açılır. Hücre dışına difüzyonla potasyum iyonları çıkış yapar. İkinci öncülümüz de doğrudur. üçe bakalım. dört numaralı bölgede potasyum kapıları kapanmaktadır. Hiperpolarizasyon aşamasında potasyum kapılarının e, bu duruma zaten potasyum kapılarının yavaş kapanması sebep olur demiştik. dört numaralı aşamada artık potasyum kapıları kapanır ve sodyum potasyum pompası devreye girer. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. bir ve beş numaralı bölgelerde zarda sodyum ve potasyum geçişleri durmuştur diyor. Bu ifade doğru olmaz. Çünkü bir ve beş numaralı bölümler polarizasyondur. Burada sodyum potasyum pompası devrededir. Bu yüzden sodyum iyonları aktif taşımayla hücre dışına, potasyum iyonları aktif taşımayla hücre içerisine geçiş yapmaya devam etmektedir. Dördüncü öncülümüz hariç diğerleri doğrudur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oluyor arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuzda devam ediyoruz. İmpuls iletimi ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Birinci öncüle bakalım. Akson çapının kalın olması impuls iletim hızını yavaşlatır diyor. Ee, üç sorumuzda bu ifade geçiyordu. Akson çapının kalın olması impuls iletim hızının artmasını sağlıyor demiştik. Bu yüzden birinci öncül yanlış olur. İkiye bakalım. Akson çevresinde miyelin kılıf bulunması impuls iletim hızını yavaşlatır diyor. Miyelin kılıf da yine impuls iletim hızının artmasını sağlayan bir faktördü. O yüzden ikinci öncül de yanlıştır. İki sinir hücresi arasındaki impuls iletimi sinir hücresindeki iletime göre daha hızlıdır demiş. Bakıyoruz burada iki tane nöron çizdik. İki sinir hücresi iki nöron arasındaki impuls iletimi sinaps bölgelerinde nörotransmitter maddeler dediğimiz kimyasallarla daha yavaş hızla gerçekleşir. Bir sinir hücresinde tek bir nöronda ise uyartı iletimi elektriksel yük farklılığına bağlı olarak gerçekleştiği için daha hızlıdır. Hatta akson çapının geniş olması, miyelin kılıf bulunması gibi faktörler bu iletimi daha da artırabilir. O yüzden üçüncü öncülümüz de yanlış olur. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği oluyor arkadaşlar.